Merhaba Lalizer. Yine cam açık maşallah.
Sıcak ya ondan.
Yine çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim. Nasıl oldun?
<chuckles> Çok kötüyüm ya. İnanılmaz hastayım. Hiç iyi değil.
Gerçekten.
Evet, acilen e, şeye ihtiyacım varmış. E, yayın yapmaya ve güzel kızlarla konuşmaya.
<chuckles> Yine
Çok hastayım. Senin storylerine off yazmıyorum bir haftadır. Farkında değil misin? <chuckles>
Evet, bunu fark ettim. <chuckles> Bakıyorum storyleri görüyorsun ama <chuckles> beklediğim mesaj gelmiyor.
İşte. Ya görüyorum ama çünkü yapacak hiçbir şeyim yok. Covid'im. Anladın mı? Ölü toprağı var şu an üzerimde yani.
<chuckles> Koku tat hala alamıyor musun?
Yapacak... Ne?
Koku tat alamıyor musun hala?
Alamıyorum. Hiçbir, hiçbir tadı alamıyorum. Çok özlediğim tatlar var.
Anladım ya.
Ya bu heves nerede?
Üzüldüm.
Yayında mı? Bilmiyorum ki abi. Heves nerede? Gizem Avcı nerede? Bilmiyorum arkadaşlar Gizem Avcı. Söz mü Juventus? Bir saniye Lalizer'cim. Mert! Çok özür dilerim.
Tamam. Vallahi ben dün aşı oldum. <clears throat>
Mert de Covid oldu da içeride yatıyor. Devamlı tuvalete çıkıyor. Tuvalette kalıyor bir haftadır.
<chuckles> Vallahi teşekkürler.
O yüzden. Rabia ceza mı yapıyor? Ne cezası yapıyor lan? Tö-
Ortak yayındaydım ben de Mert'le. Ee, sen sanırım PlayStation oynamaya çağırmışsın onu.
Nereye çağırmışım?
Yanına çağırmışsın. Çok sıkıldım, PlayStation oynayalım demişsin.
Evet.
Ondan sonra o da iki, iki kat maske takıp yanına gelmiş. Ondan sonra e, korona olmuş.
Allah onun belasını vermesin. Puh! Puh!
Öyle söyledi.
O yüzden mi korona olmuş?
Hayır, e, senden bulaşmamış olabilir de dışarıya gitmiş sanırım, oradan kapmış.
Ya Mert'in söylediği bütün kelimeler yalan. Hiçbirine inanma Lalizer. Hiçbir.
Ya niye ispiyoncu diyorsunuz? Ben kötü bir şey demedim ki.
Gizem Avcı nerede? Gizem Avcı'yı ara ya. Numarası yok mu? Ara şimdi, ara hemen, yayın açsın hemen. Bir ara şurada, ben burada konuşayım, hemen ara. Yayın açsın. Allah onu. Heves, heves nerede ya?
Allah korusun ya. Sen aşı olmuş muydun Onur?
Yok Lalizer, aşı olmadım. Aşı vurdum ben. O da bana fayda etmedi. Böyle bir numara yoktur diyor oğlum. Ne yaptın sen? Eskort aradın ya. Çok özür dilerim Lalizer. Gizem Avcı'yı tanıyor musun?
Hiç problem değil. İsim olarak evet. Yani siması şu an aklımda değil ama kendisini tanıyorum.
Sima şu. Hevesle, hevesi de ara.
<chuckles>
Çok özür dilerim. Hevesi tanıyor musun?
Heves.
Evet, evet.
Hevesi tanımıyorum.
Nasıl tanımıyorsun? Kısa saçlı, aktif, pasif Antalya'nın süperstarı.
Nereden tanıyayım ben?
Tanımıyor musun?
Tan belki hani keşfette görmüşüm ama isim olarak hediye atanların ismine bak.
Allah kahretsin ya.
Kesin kötü bir şey var.
Hayır hayır.
Tövbe yarabbim ya.
Heves telefonunu açmıyor. Başına bir şey mi geldi acaba? Başına. Niye açmıyor bu? Buna mesaj at ya. Bir daha arayalım bakayım. Hemen mi başladılar yayını ara verip anasını satayım ya? Juventus abi Heves telefonunu açmıyor. Herhalde Gizem Avcı'ya kıyıyor şu an. Lalizer yeniyorum seni. Çok özür dilerim. Kusura bakma. Yoğunluğum var.
İki dakika önce gelmiş olsaydın Serdar buradaydı yani.
Serdar Bey az önce bize de geldi.
Biliyorum kendisi söyledi uğrayacağını zaten.
Sana hediye atanlara bak. Çok kötü yine isimleri ya. Her yayında bunlar yeni isimle geliyor ya. Al şunu birkaç kez daha ara Mert. Abi hevese ulaşamadık. Heves kılıcı yağladı herhalde ya. Heves, hevese ulaşamadık gerçekten. Heves ve Gizem Avcı'ya ulaşamadık. Lalizer çok dikkat et bak Covid'e.
Zafer hoş geldin. Efendim.
Çok rahatsız edici ya. Ben hala buralarım çok kötü öksürüyorum.
Yani gerçekten evden mümkün olduğunca çıkmamaya çalışıyorum.
Değil mi? Heves!
Heves kim mi? Ha.
Neredesin oğlum?
Evet aşkım, evet aşkım, evet aşkım. Evet.
Yayın aç hemen, yayın aç.
Ben mi?
Evet Gizem Avcı ile hemen yayın açın, çok acil.
Tamam, açıyorum hemen.
Hemen açın çabuk.
Tamam, görüşürüz.
Tamam dur gitme, dur bir şey olmaz. Şurada dur iki dakika hayvan herif ya. Karı olunca duruyorum lan. Şerefsiz kıza da bir sürü şey söylemişsin. Yok dayımdan bulaştı falan. Öyle diyorlar Lizer. Abi bu saat T V'si arattırdınız bana Juventus'u abi ya. Peki Lalizer'cim öpüyorum seni.
Tamam ben de öptüm. Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak, hadi bay bay.
Sen de hoşça kal. Bay bay.
Heves'in